Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Rabbim işlerinize güçlerinize kolaylıklar versin. Aracım Honda City iki bin yirmi üç ve ben bu aracın şu anda on bin bakımını yaptırdım. E, aracı aktif kullanıyorum. E, aracı İstanbul'dan Honda Ay Işığı bayisinden almıştım. Şu anda aracım on bine yakın kilometresi. E, ve bugün e, aracın bakımını yaptırdım. dört dört iki bin yirmi dört tarihinde. Çok uzun sürmedi işlemler. Yani kısa sürdü. Aşağı yukarıda fiyatı dört bin beş yüz elli lira tuttu. Polen filtresine değişime gerek olmadığını söylediler. Polen filtresiyle beraber aşağı yukarı beş bin, beş bin iki yüz civarında normalde tutuyor. Ee, çok yeri araştırdım. Ee, İstanbul'daki ba-, bayağı bir bayiyle görüştüm. Aşağı yukarı fiyatlar bu şekilde. Pazarlık yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben özellikle pazarlığını yaparak gittim bayiye. Ee, beş bin beş yüz, beş bin yedi yüz, altı bin, altı bin beş yüz, yedi bine kadar fiyatlar çıkıyor. Yani aslında tutturabildiğine bir fiyatlar gidiyor bu fiyatlar bu arada, bilginiz olsun. Ee, ben dört bin beş yüz elli liraya bu işi bitirmiş oldum. Ee, şu anda araçtan yolda gelirken herhangi bir problem hissetmedim. Zaten hani çok aman aman bir şey yapılmıyor. Ee, zaten web sayfasında da e, Honda'nın web sayfasında ya da internette baktığınız zaman e, görebilirsiniz. E, özellikle bu on bin bakımı ile alakalı e, ne yapıldığına dair, e, serviste ne gibi işlemler yapıldığına dair kalem kalem yazıyor orada. Oradan bakabilirsiniz arzu ederseniz. Ben şimdi teker teker hepsini size saymaya gerek görmüyorum. Ee, özellikle ilk bakım olduğu için hem L P G'li aracım bu arada, e, hem de ilk bakım olduğu için serviste yaptırmak istedim. yirmi bin bakımı, otuz bin bakımı için şu anda e, bir şey diyemiyorum. Yaptırır mıyım, yaptırmaz mıyım serviste, ama zamanla ona da bakacağız. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.